Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Şimdi geldik güzel bir soruya. Ne demiş? Bu metindeki bazı sözcüklerin anlamları kare, yıldız, yuvarlak ve üçgen simgeleriyle verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak aşağıdaki bulmacaya yerleştiriniz. Burada bana sözlük anlamlarını vermiş kelimelerin. Ayrıca bu kelimeler yukarıdaki metinde de geçiyormuş arkadaşlar. Yani ipucu olarak yukarıdaki metni kullanabilirsin demiş. Hemen bakalım yukarıdaki metne, bir hafızamda dursun. Birbirine yardım eden fertlerden oluşan topluluklar engelleri daha kolay aşıp üst düzey başarılar elde edebilir. İnsanın geçmişinde gördüğümüz ve onu dünyada baskın bir tür haline getiren sosyal ve kültürel gelişimin arkasında böyle bir gerçeklik yatar demiş. Hemen bulmacamıza başlayalım. Kare ile gösterilen yerde hangi kelime olmalıymış bakalım. Demiş ki bana benzerleri arasında güç ve önem bakımından başta gelen. Kare nerede? Burada. Bu metnin içinden hangi kelimeyi seçebilirim? Benzerleri arasında güç ve önem bakımından başta gelen. En başta olanlardan benzerleri arasında hangisini seçebilirim? Baskın kelimesini seçebilirim arkadaşlar. Buraya yerleştirdim. Bakın anahtar sözcüğümün ilk harfini buldum. S olacak. İkinci kelimeme bakayım. Yıldızla gösterileni. Bir nesnenin, bir kimsenin başka nesne veya kimselere göre değer ve yücelik derecesi demiş. Yıldızlı olan yer nerede? Burada. Bir nesnenin, bir kimsenin başka nesne veya kimselere göre değer ve yücelik derecesi demiş. Ne olabilir bu arkadaşlar? Düşünüyorum, düşünüyorum. Metni gözden geçiriyorum. beş harfli olacak. Düzey kelimesi benim dikkatimi çekti. Buraya yerleştiriyorum. Burada şifreli harfimi buldum. D, ama unutmuyorum. Üçüncü harfim D. Şaşırmayalım. Onu da yerleştirdim. Şu daireye bakayım arkadaşlar. Bir şeyin gerçekleşmesini önleyen sebep demiş. Yuvarlakla gösterilen kısım ve ilk harfi E, toplamda beş harfli. Bakıyorum metnime, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Burada engel kelimesini gördüm. Benim verdiğim anlama uygun düşecek şekilde kullanılabilir.
Engel kelimesini buraya yerleştirdim. Bakın yine şifreli bir harfim çıktı. Dördüncü harfim E olmalıymış. Onu da yerleştirdim. Geriye sadece üçgenle gösterilen kısım kaldı. Sıkıntı çekmeden, yorulmadan yapılabilen demiş. Hmm, metnime şöyle bir bakayım. Kolay kelimesi benim dikkatimi çekti. Zaten ilk harfim K, son harfim Y olmak zorunda. O zaman buna da kolay kelimesini yerleştirdim. Bakıyorum yine şifreli harfim hangisiymiş? A harfiymiş. İkinci kısma yerleştirmem gerekir. Bunu da yerleştirdim. Şifreli kelimem, anahtar sözcüğüm ne çıktı? Sade çıktı arkadaşlar. Şıklara bakıyorum. Şıklarımda var mı? Evet. Denizli'de benim doğru cevabım var. Teşekkürler.